Selamun aleyküm arkadaşlar. Ders Zili kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, dersimize geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz diyelim ve hiç zaman kaybetmeden dersimize geçelim. Bugünkü dersimizde sekizinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersinin ikinci ünitesinde başlayacağız inşallah. Hiç zaman kaybetmeden zekat ve sadaka konusuyla başlayalım. Sevgili arkadaşlar, zekat kelime olarak artmak, çoğalma, arınma, bereket ve temizlenme gibi anlamlara gelir. Tekrar edelim. Zekat kelime olarak artma, çoğalma, arınma, bereket ve temizlenme anlamlarına gelir. Terim olarak ise dinen zengin olan Müslümanın hicri takvime göre yılda bir defa malının veya parasının belli bir miktarını Allah rızası için ihtiyaç sahiplerine vermesidir. Sevgili arkadaşlar, zekat yılda bir defa mal ile para ile yapılan bir ibadettir. Dinen zengin olan Müslümanların yılda bir defa mallarının belli bir miktarını Allah rızası için ihtiyaç sahiplerine vermelerine zekat denir. Burada önemli bazı notlarımız var. Buraya dikkat edelim. Zekat mal ile yapılan bir ibadettir. Yani sadece paramızla, malımızla yapabileceğimiz bir ibadettir. İkincisi, zekat İslam'ın beş şartından bir tanesidir. İslam'ın şartlarından olması zekatın önemli bir ibadet olduğunu bizlere gösteriyor. Yine önemli bir notumuz, zekat hicretten iki yıl sonra Medine'de farz kılınmıştır. Yani Müslümanların Mekke'den Medine'ye hicret etmesinden iki yıl sonra zekat farz kılınmıştır. Sevgili arkadaşlar, peki zekat kimlere farzdır? Bir de buna bakalım. Birinci şartımız Müslüman olması gerekiyor zekat verecek kişinin. İkincisi baliğ yani ergenlik çağına gelmiş olması gerekiyor. Üçüncüsü hür yani özgür olması gerekiyor. Köle olanlar zekat veremezler. Dördüncüsü akıllı, akıl sağlığının yerinde olması gerekiyor. Beşincisi ise dinen zengin yani nisap miktarı malı olan bütün Müslümanlara farzdır. Tekrar edelim. Müslüman, baliğ yani ergenlik çağına gelmiş, hür, akıllı, dinen zengin yani nisap miktarı malı olan bütün Müslümanlara zekat farzdır.
Sevgili arkadaşlar, zekatta zenginlik ölçüsüne nisap denir. Bir de nisabın tanımına bakalım. Nisap, ihtiyaçları dışında seksen beş gram altına denk parası ya da malı olan Müslüman dinen zengin sayılır. Yani kendi asli ihtiyaçlarını çıkardıktan sonra seksen beş gram altını ya da bu altına denk malı olan Müslümanlara zekat farzdır. Örnek verecek olursak, örneğin yüz elli gram altına denk parası olan bir insan ihtiyaçlarını çıkardığında malı seksen beş gramın altına düşüyorsa zekat vermez. seksen beş gramın altından fazla ise ne yapması gerekir? Zekat vermesi gerekir. Yani bizim yüz elli gram altınımız var. Asli ihtiyaçlarımızı çıkardığımızda seksen beş gramın altına düşüyorsa zekat vermeyiz. Fakat seksen beş gram altın ya da onun üstünde bir miktar ise zekat vermek bizlere farz olur. Sevgili arkadaşlar, burada önemli bir notumuz var. Buraya dikkat edelim. Zekat vermek için elinde bulunan seksen beş gram altın ya da malın üzerinden bir sene geçmesi gerekir. Tekrar edelim, elimizde bulunan malın üzerinden bir sene geçmesi gerekir. Neden? Çünkü bir sene içerisinde bizim ihtiyacımız olabilir. Ne yapabiliriz? O zaman bunu harcayabiliriz. Fakat bir sene geçtikten sonra hala elimizde seksen beş gram altın veya bunun üzerinde bir miktar varsa o zaman zekat vermemiz gerekir. Sevgili arkadaşlar, bir de zekat verilmeyen mallar nelerdir? Buna bakalım. Zekat verilmeyen mallar, zorunlu ihtiyaçlardan zekat verilmez. Zorunlu ihtiyaçlarımız neler peki? Yeme, içme, barınma, giyinme, eğitim, sağlık, borç, ev eşyaları, sanatçının malzemeleri, oturduğumuz evden, bindiğimiz arabadan zekat vermeyiz. Fakat ikinci bir evimiz varsa bundan zekat vermemiz gerekir. Bunun dışında kalanlar ise bizim zorunlu ihtiyaçlarımız olduğu için bunlardan zekat vermeyiz. Peki zekat verilen mallar nelerdir? Bunlara bir bakalım. Birincisi altın. Altın seksen beş gram elimizde altınımız varsa veya bunun üzerinde bir miktar altınımız varsa kırkta bir oranında, yani yüzde iki buçuk oranında altın vermemiz gerekir. Tekrar edelim. Altın seksen beş gram altınımız varsa kırkta bir oranında, yani yüzde iki buçuk oranında zekat vermemiz gerekir. İkincisi ise gümüş. Gümüş beş yüz altmış bir nokta yirmi gram gümüşümüz varsa bundan da yine kırkta bir oranında zekat vermemiz gerekir. Yani yüzde iki buçuk oranında zekat vermemiz gerekir.
Üçüncüsü ise para. Sevgili arkadaşlar, seksen beş gram altına denk paramız varsa yine bundan da kırkta bir oranında, yani yüzde iki buçuk oranında zekat vermemiz gerekir. Buraya kadar gördüklerimizin hepsinden dikkat ettiyseniz kırkta bir oranında, yani yüzde iki buçuk oranında zekat verilir. Küçükbaş hayvanlara baktığımız zaman küçükbaş hayvanda da kırk tane koyunumuz, keçimiz varsa yine bundan da kırkta bir oranında zekat vermemiz gerekir. Kırkta bir oranında zekat verilen mallar bunlardan. Şimdi bir de diğerlerine bakalım. Sevgili arkadaşlar, büyükbaş hayvanlardan, yani sığır, manda, inek gibi hayvanlardan otuz tane varsa elimizde otuz tane hayvan için bir tane iki yaşında dana vermemiz gerekir. Tekrar edelim. otuz tane büyükbaş hayvanımız varsa otuz taneden bir tane iki yaşında dana zekat vermemiz gerekir. Deveye geldiğimiz zaman beş tane devemiz varsa bir tane koyun vermemiz gerekir. Tekrar edelim. beş tane deveden bir tane koyun zekat verilir. Buraya dikkat edelim. Burada önemli bir notumuz var. Sevgili arkadaşlar, toprak ürünlerinden verilen zekata öşür denir. Tekrar edelim. Toprak ürünlerinden verilen zekata öşür denir. Toprak ürünleri ikiye ayrılır. Birincisi emek harcamadan sulanan topraktan onda bir oranında zekat verilir. Yani bizler bir tarlamız varsa bunu sulamıyorsak, yağmur suyuyla kendiliğinden sulanıyorsa onda bir oranında zekat vermemiz gerekiyor. Fakat bizler masraf yaparak bu tarlayı suluyorsak o zaman da yirmide bir oranında zekat veririz. Tekrar edelim. Emek harcamadan sulanan toprak ürünlerinden onda bir oranında zekat verilir. Emek harcanarak, masraf yapılarak sulanan toprak ürünlerinden ise yirmide bir oranında zekat verilir. Burası önemli. Buraya dikkat edelim. Sevgili arkadaşlar, peki zekat kimlere verilir? Bir de buna bakalım. Zekat verilecek kişiler Tevbe suresi altmışıncı ayette belirtilmiştir. Yüce Allah bunu Kur'an-ı Kerim'de kendisi belirtmiştir. Bunlar birincisi fakirlere, ikincisi kölelere, üçüncüsü düşkünlere, dördüncüsü borçlulara, beşincisi yolda kalmışlara, altıncısı Allah yolunda olanlara, yani öğrenci olabilir, Allah yolunda savaşanlar olabilir. Yedincisi zekat memurlarına. Zekat memurları günümüzde yok. Eski zamanlarda zekatları toplayıp fakirlere dağıtan memurlar vardı. Fakat günümüzde bunlar yok. Bunlar geçmişte kalmıştır. Sekizincisi ise müellefe-i kulüp, yani kalbi İslam'a ısındırılmak istenenlere. Yani Müslüman olmayan bir insan var. Bizler ona zekat vererek İslam'ın ne kadar cömert bir din olduğunu, ne kadar güzel bir din olduğunu göstererek kalbini İslam'a ısındırmak için ona zekat verebiliriz. Bir de zekat kimlere verilmez? Bunlara da dikkat edelim. Bunlar da sürekli karşımıza çıkacaktır. Zekat verilmeyecek kişiler: birincisi dede ve neneye zekat verilmez. İkincisi anne ve babaya, yani bizden büyük olan dede, nene, anne ve babaya zekat verilmez. Üçüncüsü eşimize zekat veremeyiz. Dördüncüsü oğlumuza ve kızımıza zekat veremeyiz. Beşincisi torunlara zekat verilmez. Altıncısı ise zenginlere zekat verilmez. Aile üyelerimize zekat veremiyoruz. Neden? Anne, baba, dede, nene, eşimize, oğlumuza ve kızımıza, torunlarımıza bakmak zorundayız. Bunlara bakmak zorunda olduğumuz için zekat veremeyiz. Fakat kardeşimize zekat verebiliriz. Burası da bir istisnadır. Buraya dikkat edelim. Sevgili arkadaşlar, zekat nasıl verilmeli? İslam'da yapılan her davranışın belli bir ölçüsü, belli bir kuralı vardır. Zekatın da bazı kuralları vardır. Zekat nasıl verilmeli? Birincisi niyet etmeliyiz. Zekat vermeye niyet ettikten sonra bizzat fakirlere zekat vermeliyiz. Yani zekat vereceksek eğer fakirleri bulup belirleyip bizzat onlara zekat vermeliyiz. Yani bina, cami, okul, çeşme, köprü ve benzeri şeylere zekat verilmez. Zekat bizzat fakirlere verilmesi gerekir. Üçüncüsü zekatın gizlice verilmesi gerekir. Yani vereceğimiz kişiyi rencide etmemeliyiz. Dördüncüsü önce en yakın akrabalarımızdan başlamalıyız. Yakın akrabalarımızda yoksul olanlar varsa önce onlardan başlayarak zekat vermeliyiz. Beşincisi zekatı Allah rızası için vermeliyiz. Yani gösteriş için, insanlara yaranmak için zekat verilmez. Bizzat Allah rızası için zekat vermemiz gerekir. Altıncı ve sonuncusu ise kişinin başına kakılmamalı. Yani zekat verdikten sonra sürekli ben sana zekat verdim, ben sana zekat verdim diyerek yoksul kişinin başına bunu ne yapmamamız gerekir? Kakmamamız gerekir. Onu rencide etmememiz gerekir. Sevgili arkadaşlar, bir de sadaka nedir buna bakalım. Sadaka bir kişinin kendi isteğiyle ve sadece Allah rızası için yaptığı maddi manevi her türlü yardıma sadaka denir. Tekrar edelim. Sadaka bir kişinin kendi isteğiyle ve sadece Allah rızası için yaptığı maddi manevi her türlü yardıma denir. Zekat sadece mal ile yapılan bir ibadetti. Sadaka ise maddi manevi her şeyden yapılabilir. İleride zekat ve sadakayı karşılaştıracağız. Orada daha güzel bir şekilde anlayacağız.
Yine önemli başka bir kavramımız ise infak kavramı. İnfak, Müslümanın malını Allah rızası için harcamasına denir. Tekrar edelim. İnfak, Müslümanın malını Allah rızası için harcamasına denir. Sevgili arkadaşlar, burası önemli. Buraya çok çok dikkat edelim. Denemelerde ve sınavlardan her zaman karşımıza çıkacak bir bölüm. Burası çok önemli olduğu için dikkatli bir şekilde dinlemeye çalışalım. Sadaka ve zekat arasındaki farklar, bunlar denemelerde karşımıza çıkacaktır. Birincisi, sadakanın miktarı ve zamanı yoktur. İstediğimiz zaman istediğimiz kadar sadaka verebiliriz. Fakat zekatın zamanı ve miktarı bellidir. Zekat yılda bir defa belli bir miktarda verilir. Fakat sadakanın miktarı yoktur ve zamanı yoktur. İkincisi, sadaka vermek için zenginlik gerekmez. Bir liramız varsa bir liramızı da sadaka olarak verebiliriz. Ya da bir gülümseme de sadakadır. Fakat zekatta zengin olmak gerekir. Nisap miktarı mala sahip olmak gerekir. Üçüncüsü, sadaka maddi ve manevi her şey ile olur. Zekat ise sadece belli mallardan olur. Yani bir gülümseme sadakadır. Yoldaki bir engeli kaldırmak sadakadır. Maddi manevi her şey sadakadır. Fakat zekat sadece belli başlı mallardan verilir. Bu yüzden buraya da dikkat etmemiz gerekir. Dördüncüsü ise sadaka vermek sünnettir. Yani Peygamber Efendimizin yaptığı bir davranıştır. Zekat ise farzdır. Yüce Allah bunu farz kılmıştır, zorunludur. Sadaka vermek zorunlu değil, fakat zekat vermek zorunludur. Çünkü farzdır. Sevgili arkadaşlar, şimdi bir de sadaka çeşitlerine bakalım. Sadaka ikiye ayrılır. Birincisi sadaka-i cariye. Sadaka-i cariye ne demek? Kişiye hem yaşamında hem de vefatından sonra sevap kazandıran sadakadır. Sevgili arkadaşlar, insanlar vefat ettikleri zaman amel defterleri kapanır. Fakat sadaka-i cariye bırakan insanlar öldükten sonra da sevap kazanmaya devam ederler. Örnek verelim sadaka-i cariyeye. Cami, çeşme, okul, köprü, yol, ağaç dikmek, organ bağışlamak, faydalı ilim eserleri bırakmak, yani topluma fayda sağlayan kalıcı eserler bırakmak sadaka-i cariyedir. Örneğin bizler cami yaparsak, çeşme yaparsak, bizler vefat ettikten sonra da insanlar orada namaz kıldıkları zaman ya da o çeşmeden su içtikleri zaman ya da o okullarda okudukları zaman bizler sevap kazanmaya devam ederiz. Bunları yapan kişi ölse dahi insanlar bunlardan faydalandıkça sevap kazanmaya devam eder.
İkinci sadakamız ise sadaka-i fıtır, yani bir diğer ismiyle fitre. Sevgili arkadaşlar, fıtır sadakası sadece Ramazan ayında bayramdan önce verilmesi gereken sadakadır. Tekrar edelim, sadece Ramazan ayında bayramdan önce verilmesi gereken sadakadır. Zekat vermeye gücü yeten insanlara fıtır sadakası vaciptir. Buraya dikkat edelim. Zekat vermeye gücü yeten insanlara, nisap miktarı malı olan insanlara fıtır sadakası vaciptir. Miktarı bir kişinin sabah akşam doyacağı miktardır. Yani bizler hesaplayacağız ya da Diyanet İşleri Başkanlığı her sene bunu hesaplayarak insanlarla paylaşır. Bir insan sabah ve akşam ne kadar bir miktarla doyacaksa bizim Ramazan ayında bir defaya mahsus olarak Ramazan bayramından önce bunu vermemiz gerekir. Sevgili arkadaşlar, burası önemli. Aile reisi, evde bulunan kişi, yani babamız olabilir, büyüğümüz olabilir. Evde bulunan tüm aile bireylerinin fitresini hesaplayıp vermesi gerekir. Örneğin fitre yirmi lira ise bir evde beş kişi yaşıyor ise evin reisi yüz lirayı ne yapması gerekir? Fitre olarak vermesi gerekir. Sevgili arkadaşlar, bir de zekat ve sadakanın bireysel ve toplumsal faydalarına bakalım. Zekatın bireysel faydaları Müslümanın malını bereketlendirir ve temizler. Allah'ın verdiği nimetlere şükür etme imkanı sağlar. İnsandaki cimrilik, bencillik gibi kötü huylardan arınmasına, kötü huyların yok olmasını sağlar. İnsanların cömert ve merhametli olmalarını sağlar. İnsandaki iyilik ve hayırseverlik gibi duyguları geliştirir. Son olarak insanların mutlu ve huzurlu olmalarını sağlar. Bir de zekatın toplumsal faydalarına bakalım. Zekatın toplumsal faydaları zenginler ve yoksullar arasındaki sevgi ve dostluğun oluşmasını sağlar. Toplumda birlik ve beraberlik oluşturur. Fakirlerin sayısının azalmasına katkı sağlar. Ekonomik dengesizliği önler, ekonomik hayatı canlandırır. Sevgili arkadaşlar, birinci konumuzu burada bitirdik. İnşallah ikinci konumuzda devam edeceğiz. Sevgili arkadaşlar, ikinci konumuz olan Hazreti Şuayb aleyhisselam'la devam ediyoruz. Hazreti Şuayb aleyhisselam'ın peygamber olarak geldiği dönemde Medyen ve Eyke halkları vardı. Hazreti Şuayb aleyhisselam Medyen halkına peygamber olarak gönderilmiştir.
Medyen halkı Allah'a kulluğu unutmuş bir toplumdu. Ticarette de oldukça zenginlerdi. Yani Allah'a karşı kulluk görevlerini yapmıyorlardı. Fakat ticari anlamda oldukça zenginlerdi. Bu ticari zenginliklerinin sebebi de tabii ki haksız kazanç elde etmeleri, ticarette hile yapmalarıydı. Medyen ve Eyke halkları haksız kazanç elde ederlerdi. İnsanları kandırarak ticarette hile yaparlardı. Peygambere inanmamışlar, tepki göstermişlerdir. Yani Hazreti Şuayb'a inanmamışlar. Hazreti Şuayb onları iyiliğe, güzelliğe davet etmiştir. Fakat onlar Hazreti Şuayb'a inanmamışlardır. Tepki göstermişlerdir. Hazreti Şuayb aleyhisselam ise pes etmemiş, onlara Allah'ı anlatmış ve ticarette dürüst olmalarını istemiştir. Fakat Medyen ve Eyke halkları ise kesinlikle onun davetini kabul etmemişlerdir. Bunun üzerine Allah Medyen halkına büyük bir azap göndererek onları helak etmiştir. Yani onlara Hazreti Şuayb aleyhisselam her ne kadar doğruyu, adaleti anlatmış olsa da onlar Hazreti Şuayb aleyhisselamı yalanlamışlardır. Bunun üzerine de Allah onları helak etmiştir. Sevgili arkadaşlar, Hazreti Şuayb aleyhisselam konusunu burada bitirdik. İnşallah üçüncü konumuzla devam edeceğiz. Sevgili arkadaşlar, üçüncü ve son konumuz olan Maun suresini de işleyip inşallah ikinci ünitemizi tamamlayacağız. Maun suresi Mekke döneminde indirilmiştir. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem henüz Medine'ye hicret etmeden önce indirilmiştir. yedi ayetten oluşur. Kur'an-ı Kerim'in yüz yedinci suresidir. Kur'an-ı Kerim'de yüz on dört tane sure vardır. Maun suresi Kur'an-ı Kerim'in yüz yedinci suresidir. Maun kelimesi yardım ve zekat anlamlarına gelir. Sureye ismini vermiştir. Tekrar edelim. Maun kelimesi yardım ve zekat anlamlarına gelir. Bu surede ahireti yalanlayan insanların durumu anlatılır. Aynı zamanda namazı ciddiye almayıp gösteriş yapan insanların durumu anlatılır. Şimdi bir de Maun suresinin okunuşuna ve anlamına bakarak konumuzu bitirelim inşallah. Sevgili arkadaşlar, birinci ayetimiz Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Birinci ayetimiz Eraeytellezî yukezzibu biddini. Gördün mü o hesap ve ceza gününü yalanlayanı? Yani hesap ve ceza gününden kastedilen şey ahiret günü. Bazı insanlar ne yaparlardı? Ahireti inkar ederlerdi. Ahiretin olmadığını söylerlerdi. Yüce Allah da bu surede ahiret, ahireti yalanlayan insanların durumunu anlatmıştır. İkinci ayetimizde ise فَذَٰلِكَ الَّذ۪ي يَدُعُّ الْيَتِيمِ. İşte o yetimi itip kakar. Yani ahiret gününe inanmayan insan yetime kötü davranır, onu hor görür, itip kakar. Üçüncü ayetimizde وَلَا يَحُضُّ عَلَى تَعَامِ الْمِسْكِينِ. Yoksula yedirmeyi özendirmeyen kimsedir. Yani insanlar birisine iyilik yapmak istedikleri zaman onlara engel olur, onları özendirmez, onlara destek olmaz. Aynı zamanda engel olmaya çalışır. فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ. Yazıklar olsun o namaz kılanlara ki, burada namaz kılanlara yazıklar olsun demiyor. Birazdan bir sonraki ayette hangi insanlara yazıklar olacağını Yüce Allah ne yapmış? Açıklamış. Onlar kimlerdir peki? اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاحُونَ. Onlar namazlarını ciddiye almazlar. اَلَّذ۪ينَ هُمْ يُرَاءُونَ. Onlar namazlarında gösteriş yaparlar. وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ. Ufacık bir yardıma bile engel olurlar. Sevgili arkadaşlar, bu konumuzu da işleyerek ikinci ünitemizi de tamamlamış olduk. İnşallah sizler adına da faydalı bir ders olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.